iki bin yirmi altı yılı asgari ücret oranları için gözler Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na çevrildi. Biz de vatandaşların zam beklentisini sormak için bugün İzmir'in Konak ilçesindeyiz.
Asgari ücretin adam gibi geçinebilmek için en az elli bin T L olması lazım. Memur emeklisine on beş nokta sekiz zam düşünüyor. Asgari ücrete diğer emekliye de on bir ile on üç arası düşünüyor. Peki milletvekili maaşlarını gözden geçirelim. Niye kendilerine on beş nokta sekizlik zam yapmıyorlar? Bugün bir milletvekili, ben bu siyasetin içerisindeyim, kimse inkar edemez. iki yüz doksan sekiz bin lira bir milletvekili maaş alıyor. Emekli olduktan sonra devam edenin maaşı hariç. Sadece milletvekili. <clears throat> Bir bakan yüz yetmiş sekiz bin lira alıyor. Cumhurbaşkanımız dört yüz on bir milyar maaş alıyor. Tabii her şey yine devletin sırtından, halkın sırtına. Kardeşim, Çalışma Bakanlığı dedi ki, yahu dedi emekliler sırtımıza çok yük olmaya başladı. Dedi işte yirmi beş yıl hizmet süresi veriyor ama otuz otuz beş yıl yaşıyor bu emekliler. Bu emeklilere bu para çok fazla dedi, keselim. Sen bir bakan olarak yüz yetmiş sekiz bin lira alıyorsun, geçinemediğini söylüyorsun. Bir milletvekili sanki sakat, felç, özürlü, engelliymiş gibi dört yıl hizmet yapıyor, dört yıl sonra emekli oluyor. yüz yetmiş altı bin lira emekli maaşı alıyor. Peki kardeşim, bu adam vatandaş o yirmi altı yıl boyunca ülkesine vergi ödüyor. Diğer işte, e, zamlar, mamlar, kazıklar hariç. Bu adam on altı bin beş yüz lira maaş alacak. Şu an en yüksek emekli maaşı yirmi iki bin lira. Doğru mu? Doğru. Peki milletvekili neden emekli olduğunda yüz yetmiş altı bin artı iki yüz doksan sekiz bin liradan milletvekili maaşı topla bakayım ne yapıyor? dört yüzü buluyor aşağı yukarı. Siz dört yüz milyarlar ne iş yapıyorsunuz mecliste? Sandalyelerde uyuyorsunuz. Birbirinize hakaret, küfürler ediyorsunuz. Ülke için ne yaptılar? Tarım var mı? Yok. Hayvancılık var mı? Yok. Üretim var mı? Çiftçi var mı? Yok. Bir diğer konu, bunu Türk milleti bilmiyor. Tam beş yüz ton, tamam mı? Ticaret Bakanımız beş yüz ton ithal et ihraç etti. Bu meclisten geçti. Bu beş yüz ton ne eti biliyor musunuz? Sığır eti değil. Domuz eti, eşek eti ve at eti. Hani bir bu Müslümanlara sen domuz, eşek, at eti mi yedireceksin? Ulan Müslüman ol-, olsa sana eşek eti, at eti, domuz etini yedirmez. Ben Yahudi miyim domuz eti yiyeyim kardeşim? Bunu bir tane AK Parti milletvekili kalkıp da böyle bir şey yok diyemez. beş yüz ton ithal et ihracatı yapıldı.
Meclisten geçti, sözleşme imzalandı. Şu anda marketlerde satılan etlerin hepsi domuz eti, eşek eti ve at eti. İstersen gidip inceleyelim. Engelli vatandaşlara, engel Allah'tan gelen. En düşük engelli maaşı yüzde kırk ve altmış dokuz arası dört bin üç yüz lira alıyor. Ben de engelliyim. İşte yüzde yetmiş ve üzeri olanlar da <clears throat> beş bin altı yüz lira alıyor. Sayın Meclis Başkanı, sen orada üç yüz elli milyar maaş alıyorsun. Onların isteklerini onaylayıp engelli vatandaş burada dört bin üç yüz lirayla geçinmeye çalışıyor. dört bin üç yüz lira benim oğlumun, tamam mı, kedisi var. Sadece iki buçuk kilo mamaya bin dört yüz lira para veriyor. Kedi mamasına. Bu engelliler hayvan mı ya? Sen dört bin üç yüz lira engelli maaşı veriyorsun. Sen ya da şöyle diyeyim, AK Parti yani engelliyi, emekliyi, işçiyi aptal ya da salak mı zannediyor? Satmasını biliyor doğalgazın sahibi. Doğru mu? Satıyor. Neden açtığı pisliği kapatmıyor? Ha, ben cebime para koyacağım doğalgaz şirketi olarak, belediye kahrını çeksin. TEDAŞ cebine parayı dolduracak, öyle mi? Eşecek, kablo çekecek, belediye pisliğini temizlesin. Hiçbir şey denetlendiği yok. Marketler bir taraftan soyuyor, tamam mı? Esnaf, ülkede şöyle bir şey oluşmuş, e, menfaatçilik, rantçılık. Esnaf bir taraftan soyuyor. İşte örnek vereyim, on liralık çayı yirmi beş liraya satıyor. Emekli maaşı on beş, on altı buçuk lira, nasıl içecek o çayı? Ya ülkede denetim denilen bir şey yok. Şu anda ülke yurt dışından kredi al ya da toprak sat, emekliye maaş öde, engelliye ya da işte ülkeye para getir. Sıcak parayla ülke yönetilmez. Ya ben elli üç yaşındayım kardeşim, sıcak parayla kim ülke yönetebilir ya? Tarım bitmiş, çiftçi bitmiş, hayvancılık bitmiş, sağlık bitmiş, eğitim bitmiş. Kardeşim hangi bana şeyden, sağlık var mı şu anda ülkede ya? Ben telefonla arıyorum yüz seksen ikiyi, o yüz seksen iki bana bedava hizmet vermiyor. Dakikası dört lira bilmem kaç kuruş. O da sıra bulursan. Ya arkadaşım, insanlar sığır etine muhtaç oldu. Sayılı insan ancak çıkar evine sığır eti alan. Tabii sığır eti diye alıyoruz da domuz eti diyelim daha iyi olur. Marketlerde satılanların hepsi domuz eti, eşek eti, at eti. Böyle adaletli bir tane savcı, hakim çıksın, onları bir denetlesin. <clears throat> Buradan savcılara da şunu seslenmek istiyorum. Ya kardeşim, ülke ne hale geldi ülke.
Yılba, yılbaşından sonra zamları görünsün, zamları. Zamları görünsün.
Ülke ne hale geldi, siz halen Gerçeği görmemezlikten gelip, tamam mı? Haklı konuşan insanı içeri atıyorsun ya. Böyle bir düzen var mı ya?
O yirmi iki milyar Allah aşkına, bugün bir ev kirası yirmi iki milyar. Nasıl olur da bu insanlar geçinebilir ya? Allah aşkına bunu hiç yetkililer düşünmüyor, bilmiyorlar mı? Emekli maaşı on dokuz milyar, on beş milyar. Allah aşkına nasıl aç yaşıyoruz ya? Aç aç, hepimiz açız. Sizler de aynısınız. yirmi iki milyar, yirmi beş milyar. Bu para mı ya? Gülünç bir rakam.
Peki bu enflasyonla nasıl mücadele edilebilir?
Nasıl mücadele edilir? Onu yüksekteki kişiler, kişiler daha iyi bilirler. Onlar bedava geçiniyorlar. Her şeyleri bedava. Ama biz hep parayla. Biz aç yaşıyoruz. Yani tok değiliz. Ayağımızda terlik var sadece. Ayakkabı alamıyoruz. E bu rezilliğin son perdesi yani. Yeter ya. Bu hükümet aa,
Peki yarın bir seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
hiç kimseye vermeyeceğim. Boşa atmayacağım, oy atmayacağım. Gerek yok ki atmaya.
Toplumda bir güvensizlik var gördüğümüz kadarıyla.
Hem de nasıl? Şiddetli güvensizlik var. Hani ne yaşıyoruz mu biz ya? on dokuz milyar lira emekli maaşı, yirmi iki milyar e, asgari ücret. Gel de yaşa. Nasıl yaşayacaksın Allah aşkına ya? yirmi beş milyar lira ev kirası kardeşim. yirmi beş milyar lira. Elektrik, suyu, doğalgaz vesaire. E, ne kaldı? Nasıl biz geçinebileceğiz?
Siyasi partiler halktaki bu güvensizliği nasıl dindirebilir?
Bakın siyasi partiler var ya, hepsini toplayacaksın, atacaksın çöpe. Hiçbir şey yaramaz. Millet aslında kendi kendine geçinsin ya. Bırakın siyasi partiyi. Ya partiler hepsi yok olsun, yok olsun, defolsun gitsinler ya. Hepsi A K P'si, M H P'si hepsi defolup gitsinler. Biz kendi kendimize zaten kendi kendimize yoğun çalışıyoruz. Hani kendi kendimize aç kalıyoruz. Onlar bize ne yapıyor ki? Ne veriyorlar ya? Açız kardeşim, açız. Bu gerçek açız ya. yirmi iki milyar, e, ev kirası yirmi beş milyar. E, biz nasıl geçineceğiz Allah aşkına? Ha onlar tabii ki onlar ekmeğin kaç para olduğunu bilmiyorlar ki. Hiçbir şey bilmiyorlar ki. Ama biz biliyoruz, hepsini biliyoruz. İşini yaşıyoruz.
Sizce asgari ücret ne kadar olmalı, ne kadar zam gelmeli?
Askeri, asgari ücret en az elli bin olmalı. elli bin dahi olsa yetmez. Bir tane ev kirası yirmi bin lira, asgari ücret yirmi iki bin lira. Ben bundan yirmi sene önce bir gün çalışıp bir çeyrek altın alıyordum. Şimdi bir hafta çalışıp bir çeyrek altın alamıyorum. Benim yedi tane çeyrek altınımı çalan baştakiler benim çeyrek altınlarımı getirsin. O birincisi. Beyefendi başa gelmeden önce hani diyordu ya, dört kişilik aile çay, çay simit hesabı yapıyordu ya. Bir de gelsin burada beni bulsun, bir de ben ona çay simit hesabı yapayım. Bakayım o zaman bir aile nasıl geçiniyor, dört kişilik aile. Bu birincisi. İkincisi, çantaları doldurdular, her şeyi doldurdular. Yeter artık. Allah için artık geçsin o adam. Artık geçsin de biz de kurtulalım. Bütün memleket kurtulsun ondan. Diyeceğim bu kadar.
Peki İzmir'de bir çöp sorunu var biliyorsunuz ki. E, hangi semtte yaşıyorsunuz?
Ben Bornova'da yaşıyorum.
E, Bornova'daki çöpler toplanıyor mu peki? İzmir'in genelinde bir çöp sorunu var biliyorsunuz.
Yok. Şimdi şöyle bir şey. AK Parti'nin çevresinde o çöpleri kötülemek için her zaman aynı şeyi yapıyorlar. Benim Bornova'da ben bir güne bir gün bir tane çöp görmedim. Her gün çöp kamyonu geliyor, benim evimin önündeki çöpü bile alıp gidiyor. Öyle bir şey yok. Ben görmedim.